Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Fevzi Paşa'dayız. Fevzi Paşa Mahallesi'nde denize sadece 250 metrelik bir mesafedeki villamızı sizlere tanıtmaya geldim. Arkadaşlar, kalabalık bir aileyseniz, geleniniz gideniniz çoksa, yazın misafiriniz bitmiyorsa, nasıl ağırlayacağım derdiniz var ise bu dertlerinizin hepsine çare olacak bir villa burada. 312 metrekarelik bir arsa payımız var. Tam müstakil bir villadır arkadaşlar. Ama burada imar planlamalarımız yüksek olduğundan dolayı şu anda bu arkamda görmüş olduğunuz villanın balkon kullanım alanlarıyla beraber toplamda 280 metrekarelik bir kullanım alanı var arkadaşlar. 5+2 mutfaktan oluşan dev gibi 2,5 katlı bir villa keyfi yaşayacaksınız. Şimdi girişimiz burada. Gördüğünüz gibi önümüzde geniş bir yolumuz var. İki tane arabanın çok rahat bir şekilde hareket edebileceği bir asfalt yolumuz var. Hemen bu yolumuzun sol tarafından da drone çekimlerimizi zaten yaptık. Denizi sizlere gösteriyor olacağım şu anda. Şu an görmüş olduğunuz o denize, yüzülebilir olan denize, plaja sadece 250 metrelik bir yürüme mesafemiz var arkadaşlar. Hem yaya yolumuz hem de araç otopark girişimiz mevcut. Hatta buradan bir girişimizi yapalım diyeceğim. Buradan giremedik. <laughs> Şuradan girelim. Kilitliymiş orası. Şimdi araç girişimiz burada, yaya girişimiz o tarafta. İki tane giriş de farklı farklı verildiği için arkadaşlar gayet kullanımı mantıklı olmuş. Giriş yollarından gördüğünüz gibi bu bizim kilit parke taşı diyoruz. Mesela direkt yollara döşenen, onların daha şekilli olanları var. Kare. Hem maliyeti yüksek hem işçiliği zor. Bunlardan komple şuradan başladığı gibi arkadaşlar yürüme yollarının hepsi bu şekilde tasarlanmış. Havuz motorlarımız bu tarafa alınmış. Havuzumuz ön tarafta, ortalama bir 28 metrekare civarında <coughs> bir havuz kullanım alanı var arkadaşlar burada. Ama dediğim gibi villaya bir baktığımız zaman içini gezerken de göreceksiniz zaten. Uzun zamandır görmüş olduğunuz en geniş odalara sahip olan villadır. Fiyatı söylemeyi unuttuk. Hemen söyleyeyim. 20 milyon TL satış rakamımız var arkadaşlar ama bu rakama takılmayın. Güzel bir pazarlığımız olacak. Evi beğendiyseniz kesinlikle aramaktan, teklif vermekten çekinmeyiniz. Şimdi şöyle bir villamızın etrafını dönelim. Ondan sonra içeriden devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi yürüme yolları standart alışmış olduğumuz seramik fayanslardan değil. Direkt bu şekilde arkadaşlar parke taşlarıyla döşenmiş. Dış cephede kabartma taş uygulamaları yapılmış. Geriye kalan yerlerde mineral sıva ile uygulanan bir yalıtım montalama sistemi var. Orijinal çim yapmışlar ve sulama sistemleri akıllı sisteme bağlı bir sistemdir arkadaşlar. Otomatik olarak zaman ayarlı bir şekilde kendi sulamasını yapmakta. Bahçe duvarlarımızın üst taraflarında alüminyum korkuluklarımız var. Yan taraflarla bağlantımız biraz daha kesilsin diye.
Giriş bu şekilde. Girişimiz yalnız oldukça geniş. Yani bayağı bir ferah. Arabayı şuraya park ettiğimiz zaman bile yürüme yolumuz burada epey oldukça fazla kalıyor bizlere. Şimdi villamızın içerisine doğru gireceğiz. Balkon alanları zaten çok geniş. Yani hem oda metrekareleri hem balkon metrekareleri gereğinden fazla büyük arkadaşlar. Yani kalabalık bir aileler için hem oda sayısı olarak hem de oda sayısının fazla olup oda metrekarelerinin geniş olduğu nadir evlerden bir tanesi. Bakın girişi yaptık. L şeklinde gelen bir bizim burada koridor alanımız var arkadaşlar. Hemen salon kısmına geçelim. Şimdi bu 1-2 gün çekeceğimiz videolarda yemin ederim sıcaktan neredeyse bunalacağız. O yüzden karıştırabiliriz, tökezleyebiliriz. Bunun için kusura bakmayın çünkü cidden çok sıcak. Burası bizim salon alanımız arkadaşlar. Mutfağımız burada arka tarafa verilmiş. Yani kısmi ayrı mutfak niteliğini taşıyor diyebiliriz. Örnek veriyorum. Bana şuradan bir göster istersen bu taraftan. Bak şöyle bir gösterelim. Şimdi mesela tam şu açıdan baktığımız zaman şu an mutfağı görmüyorsunuz. Salonun içerisindeyiz ve mutfağı görmüyorsunuz. Şurası bizim oturma alanımız. İsterseniz televizyonu o tarafa, isterseniz bu tarafa alıp istediğiniz gibi bir tasarım <coughs> gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar burada tam kare şeklinde gelen bir salon ve mutfak da bu araya verilmiş. L şeklinde geliyor. Oldukça geniş bir mutfağımız var. Ankastre seti yeri burada arkadaşlar. Bu bulaşık makinesi yeri burada. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı için yerlerin hepsi tasarlanmış. Avizelerimiz var. Asma tavanlar yapılmış. Spot aydınlatmalar var. Elmas tanecikli spot aydınlatmalarımız mevcut. Otomatik panjurlarımız bütün kapı ve pencerelerimizin hepsinde mevcuttur. Bakın evin genelde villalarda, bahçeli evlerde en çok tercih edilen ve kullanılan yerleri buradaki salondan dışarıya çıkış yaptığımız veranda veya balkon alanı dediğimiz yerler arkadaşlar. Burada da çok rahat bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz. Mesela köşeye bir salıncak bile atılabilir. Buraya güzel bir bahçe mobilya takımı alındığı takdirde burada oturumunuzu da sağlayabilirsiniz. Kahvaltınızı veyahut da akşam yemeğinizi de yiyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi devam edelim. Alt katta bir odamız var. Bu da çok güzel bir şey. Hemen şuradan odamızı gösterelim. Arkadaşlar klima yerleri hazır. Bakın her odalarda spot aydınlatma ve led aydınlatmalar var elektrik sistemi olarak. Odaların içerileri parke zemin. Çift kişilik yatak atılabilir. Tek kişilik yatak atılabilir. İstediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Hemen şuradan şunu gösterelim. Şurada arkadaşlar merdiven altında bir kiler alanı var. Buraya ekstra merkezi sistem süpürge yapılmış. Buradan tüm evi dolaşabiliyorsunuz.
Süpürge sistemi de merkezi sistem olarak buraya bağlanmış. Akıllı sistemimiz var arkadaşlar villamızda. Kapı bizim burada hem parmak izi okuyuculu hem de şifreli giriş olarak tasarlanan bir çelik kapımız bulunuyor. Ve alt katta da tavanı düz olan, merdiven altına gelmemiş bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duş alanımız, gömme rezervuarımız ve Hilton lavabo takımımız burada mevcut. Denize yakın yer arayanlar, hem denize yakın hem de geniş bir villa arayanlar için gerçekten bulunmaz bir Hint kumaşı diyebiliriz. Özellikle kalabalık bir aileyseniz tercihlerinizin ilk sırasında olması gereken bir villa. 20 milyon TL. Bakın pazarlık var. Rakama takılmayın. Rakamdan güzel bir pazarlık yapılacak. Tabii ki de 14-15 milyona bitmeyecek. Yani bu kadar büyük bir pazarlıklar olmaz ama şimdi geçen gün bir yerde şahit olduk. Adam 200-300 bin lira pazarlık yapıyor. Şimdi böyle bu şekilde bizi mahcup düşüren kişiler de var. Burada öyle bir muhabbet olmayacak. Burada güzel bir pazarlık olacak. Sadece onun bilgisini vermek istedik. Farklı bir avize modeli kullanılmış. Orta kattaki ilk odamız burası. 3 tane oda var arkadaşlar bu katta. Ortalama 10 metrekare civarında ve orada da şu anda Baran'ın gösterdiği yerde de bir balkon alanımız bulunmakta. Orta katta ekstra bir ebeveyn banyosu, bir ortak kullanım banyo lavabo bulunuyor. Şimdi ilk ortak kullanım banyo lavabodan başlayalım. Yuvarlak şekilde verilmiş olan bir duşakabinimiz var. Burada penceremiz var arkadaşlar. Dışarıdan temiz havayı içeriye alabiliyoruz. Visan markanın gömme rezervuarları kullanılmış. Kocaman büyük bir Hilton lavabo takımı var. Şurada da ekstra olarak yapılmış çamaşır makinesi ve termosifon için güzel bir dolap yapılmış arkadaşlar. İkinci odamız burada. Buradaki iki oda evin en küçük odaları. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz iki oda burası arkadaşlar. Bu biraz daha kare geliyor. Çift kişilik yatak atmak isterseniz atabilirsiniz. Orta kattaki ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz oda burasıdır. Ebeveyn banyolu bir odadır. Yatağınızı buraya koyuyorsunuz. Hemen sol tarafınıza istediğiniz gibi büyük bir tasarımda bir dolap yaptırıyorsunuz. Orada da televizyon ve küçük bir berjer takımı atmak isterseniz de onun için de burada alanımız müsait. Girişte de sağ tarafta bir ebeveyn banyosu karşılıyor bizi. Alt kattaki gezmiş olduğumuz Balkon alanının aynısı burada da var arkadaşlar. Bakın aynı genişlik. Buraya da çok rahat bir şekilde mobilya takımı atabilirsiniz. Salıncak atabilirsiniz. Tekli veya çiftli. İstediğiniz gibi tasarımınızı yapabilirsiniz. Bakın karşı taraflar zeytinlik vasfındaydı değil mi? Arsa değildi sanırsam oralar ya. Biz daha önce de burada çekim yapmıştık arkadaşlar ama hemen bir bakalım. Karşı tarafımız. O karşı tarafımız şu anda 533 dönümlük bir ham toprak. Devlete ait olan bir yer ve içerisinde oldukça da fazla çam ağacı ve zeytin ağacı olduğu için burayı kolay kolay kalkıp arsaya çevirip imar verme şansları çok düşük arkadaşlar. Çünkü içerisinde oldukça fazla çam ağacı var. Yani bunların hepsinin kesilmesi <laughs> veya yakılması gerekiyor. Umarım böyle şeyler olmadığı takdirde orası şu anda boş olarak kalacaktır. Önümüzde komple zeytinlik olması da büyük bir avantaj. Yani bir yeşil alan gibi düşünebilirsiniz. Çift terasımız var. Öncelikle arka terastan başlamak istiyorum. Yani evi gez gez bitmiyor. Gerçekten anlatırken, gezerken yorulduğumuz evlerden bir tanesi diyebiliriz. Şuradan deniz manzaramız da var. Yani öyle lebi derya bir manzara olmasa da sonuç olarak burada terasa çıktığınız zaman aralardan denizi görebiliyorsunuz ki zaten denizi görmeye ihtiyaç da yok. Çok yakın zaten. Kocaman bir terasımız var. Büyük ihtimalle yani 25-30 metrekare arasında vardır diye düşünüyorum. Burada yine su tesisatlarımız var. Kapama işlemi yapmak isterseniz kapatabilirsiniz etrafını. Burada bir mutfak alanımız ve yine ebeveyn banyolu bir yatak odamız bulunuyor arkadaşlar. Buradaki yatak odamızın metrekaresi de fark ettiyseniz oldukça büyük. İki tane ana yatak odası var. Bir orta katta, bir de en üst katta. Arkadaşlar ikisinin de metrekaresi gerçekten çok güzel. Ve işte burada bir sürpriz de sizleri karşılıyor. Burada bir jacuzzi'miz var. Genişliği de oldukça güzel. İki kişinin çok rahat bir şekilde ayaklarını uzatarak keyif yapabileceği bir alan. Şurayı yanlış yapmışlar. Bu cam böyle bu şekilde beyaz olmaması gerekiyor. Burayı ya siyah bir camla ya da siyah bir filmle halledilir. Ama belki de dışarıdan gözükmüyor da olabilir. Şimdi biz buradan çok net görüyoruz ama ona bir dışarıdan bakınca karar veririz. Beyazsa bile, ki değildir büyük ihtimalle, ama buraya bir film çekildiği takdirde o çözülür. Şuradaki dolabımız da çok güzel. Aslında bana bunu görebiliyor mu kamera? Çok fazla sıkışmayalım. Hatta ben çıkayım. Şöyle bir dolabımızı da gösterelim. Güzel bir dolap yapmışlar çünkü oraya. Oldukça kullanışlı. Jacuzzi de olduğu için hem jacuzzi malzemelerini hem de havlulukları koyabileceğiniz büyük bir dolap tasarımı yapılmış. Evet, iki mutfağımız var demiştik. İkincisi de burada. Farkındaysanız tanıtmış olduğumuz 10 milyona kadar olan villalardaki mutfaklarla hemen hemen aynı metrekareye sahip, ekstra bir de ada mutfağı var. Yani çoğu villada görmüş olduğumuz normal standart ana mutfağımızı burada ikinci bir mutfak olarak kullanmışlar. Bunlar da oldukça kıymetli detaylar. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi hepsi mevcut. Ankastre seti ada mutfağın içerisine yerleştirilmiş ve burada sistemi de var. Davlumbaz burada ada davlumbaz şeklinde olacak. Yani daha ne olsun. Evet, akordeon, sineklikler şöyle bunları da gösterelim. Bütün hepsinde mevcut. Buradan da denizi görebiliyoruz. Çok küçük de olsa gözüküyor ama zaten drone çekimlerinden sizlere aktardık arkadaşlar. Sadece 250 metrelik bir yürüme mesafemiz var. Bakın kuş bakışı falan değil. Yürüme mesafesiyle 250 metrelik bir mesafeyle denize erişim sağlıyorsunuz. 280 metrekare kullanım alanı var arkadaşlar. Şaka değil, gerçek. Balkonlarla, teraslarla beraber 280 metrelik bir kullanım alanı bulunan bir villa gezdik sizlerle birlikte. Evet, çok vaktinizi almayalım. Ne demiştik? 20 milyon TL. Rakama takılmayın. Evi beğendiyseniz, özellikle kalabalık bir aileseniz kesinlikle aramaktan çekinmeyin. Arayın, konuşun, söyleyin. Aklınızdan geçen bir rakam varsa bize iletin. Biz de mal sahibine iletip arayı bulmaya çalışalım veyahut da verdiğiniz teklifi kabul ettirmeye çalışalım arkadaşlar. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.